Arkadaşlar, bugün yanımda Samet var. Ama bugün
Evet arkadaşlar, ben varım.
Evet, bugün <laughs> sesli konuşuyoruz. Yani Allah memnun oldum, oyun geldi.
Evet.
Kesinlikle.
Discord'dan konuşuyoruz.
Evet, sonunda.
Biz Eren'le konuşmuştuk böyle zaten. Onda bir videomuz yükleniyor şu anda.
Ha, siz konuşuyorsunuz videolarda.
He. Hı.
Oğlum, oraya duvar mı koydunuz lan?
Yo, ben koymadım oğlum. Ben de o duvar koyan şey yok, alabilirim. Param şu an 3032 aman.
Oğlum çıkın şuraya. <laughs> Şuraya çıkın dört.
Senin nedense videoların da bazen ses gelmiyor ya.
Ha, biliyorum. Bazen gelmiyor. Bu kaç lira biliyor musun?
Evet.
Bu 450 TL.
Hı?
450 lira bu.
He. Biliyorum. İstesem alırım da gereksiz bir şey ya bence.
Yok oğlum. Lazere biriktirek. Allah.
Yani bence de. Benim şuradan bir baksan da 6500 para biriktirmem gerekiyor. Çok fazla ya.
Oğlum benimkine bak lan. <laughs> Benim 511 param var.
511 mi? Senin daha çok yolun var.
<laughs> Benim daha çok oyun oynamam lazım.
9500'ün çeyreği kaç? Aa! Düşüyordum. Neyse ki uçan alım olduğumun aklına geldi.
Allah.
Aklıma geldi.
Oğlum jetpack burada hiçbir şey yaramazdı. Sana söyleyeyim ben.
He.
Jetpack hiçbir şey yaramıyor ki.
Jetpack teker teker basa basa zaten iftar oluyordu ya.
Harbiden çok gıcık. Aa! Aa! Samet kullan kanka.
Aa!
Oğlum.
Artık roleplay'leri daha kolay yaparız.
Uh.
Emir'e de söyledim Discord'a katıl diye, link atacağım Emir'e de.
Evet, evet, sonunda oğlum. Tamam işte, tamamen hepimiz topluca konuşuruz. Ama iyi olur lan.
Aynen.
Oğlum bana biri arkadaş attı. Kabul etmeyeceğim tabii ki de.
Ben de etmeyeceğim.
Oğlum 200 prensim var benim. Zaten istesem de edemem ki.
He.
Allah. Oğlum.
Bu oyunda söylenen kişiyi yakala diyor. Aşkom 123 H diye isim mi olur lan?
Bile. Harbiden bu nasıl isim lan? Aha.
He.
Evet sayın seyirciler. Oh tamam tamam oğlum, ben bu oyunu uçan halısız geçmeye çalışacağım. Evet, geçerim ki.
Hı. Bak, bak jetpack'li mantığı söyleyeyim mi bak sana? Bak jetpack böyle.
Aynen.
Düşüyorum.
<laughs>
Aa oğlum şakasını yapayım derken harbi düştüm lan.
Oğlum bekle, yanına geliyorum.
Oh.
Lan gelme, gelemiyor. Bekle, bir bak vardı yanına gele. Allah'ım. Oyun bitti. Ben gelene kadar oyun bitti ya.
Aynen.
Zirveye ulaş. Oğlum burada nereye ulaşıyoruz ki? Ben anlamadım. Ben anlam nereye gidiyor?
Yukarıda bulutlar var. En yüksekteki buluta ulaşacağız da buluta değsek bile kazananlar yeri çıkmıyor nedense.
Evet işte. Ama değiyor mu olmuyor. Bak daha yüksek de benim gözüm mü kör lan acaba?
O da var. Yani o da var.
Allah Allah ya.
Hı.
O yüzden kafayı yemiş.
Her gün böyle oyun oynayalım he.
Evet, çok mantıklı, çok iyi olur.
Ne, Emir'i de gerçi iki kişi aynı anda konuş aman 3-4 kişi aynı anda konuşamıyor galiba ama olsun.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Kanka ben,
Sen bazı videolarında Mert'le falan konuşuyordun ya.
onu ben aramayla konuşuyordum. Arıyordum telefondan.
Biliyorum. Patates saldırısı var, dikkat et.
Tabletten arıyor konuşuyordum. İyi, oğlum patos yağmuru. Allah'ım ya. Ya en sevmediğim oyun mu geldi ya? Aga. Samet. Samet.
Oyu beni oyundan attı, sana joinlendim.
Tamam.
Disconnected attı da geri geldim.
Tamam geliyorum yanına.
İyi ki şu kurutma makinesini almışız he.
Allah yanına geleyim derken ben öldüm ya.
He.
Oğlum ben troll yapacağım. Ya şu çalışsa yapacağım.
Troll tamam.
Ha.
Troll time modu.
İyi. Oğlum. Ya abi hareket etme.
Dur bir dakika, şu kızı lazere çarptıracağım. Lan aşkom diye isim mi olur lan?
Lan sen benim paramı nasıl alırsın? Ha?
Aşkom diye isim mi olur lan?
Bak. Abi çok garip isimler var bu oyunda. Allah.
Dur, Nisa'nın kılıcı varmış.
Samet kaç.
Kaçtım oğlum ben.
Ev varmış ya sanki bizi öldürebilecek de.
Ağacın üstündeyim. Evet.
Görünmez mi oldun yine?
Evet ama görünüyorum değil mi çok ufak?
Evet görünüyor. Ben seni görüyorum şu anda. Hatta içindeyim.
Ama uzaktan bakan biri göremez.
Evet.
Dur şu kızı aşağı düşüreceğim.
Ay tamam.
Aa dur lan keşke.
<laughs>
Aa dur bir dakika, kılıçlı kişiyi ittirsek. Zaten uçan halımız var.
Çok mantıklı.
İttiremedim. Sen ittir artık.
Aa, lan nereye sıkıyorsun Allah'ım ya? Oğlum. Aa, abi özür dilerim. Abi özür dilerim. İsa abla özür dilerim.
Seni mi kovalıyor?
He tamam.
Aa az kalsın boşluğa düşüyordum.
Oğlum şimdi işim bitti lan.
Boşluğa düşüyordum.
Şimdi işim bitti. Ha ettim.
Çoğu kişi nedense dikkat ol madenler oyununda aşağı atlıyor. Ölürken burada spawn oluyor. Daha mantıklı.
Evet. Aynen.
Aşağı atlıyorlar. Cumburlop diye atlıyorlar, sonra burada doğuyorlar. Uçan halıdan daha hızlı.
Aynen. Oğlum birlikte böyle konuşmamız iyi oldu ha.
Evet. Arkadaş ben şu Robux'lu şeyleri almayacağım. İnadına çıkıyor ya.
Hey ya valla. İnadına çıkıyor benim oyunda kasıyor.
Bıktırtıyor yani.
Ne? Ne? Allah'ım yani 2000 3000 Robux'ta şey var oyunda bak düşün.
Hı,
3000 Robux'a gidip avatar yaparım lan ben.
tamam. Sen server mı alacaksın yoksa kılıç mı alacaksın Robux gelince?
Server alacağım oğlum ya. Server almak istiyorum. Paralar bizim olur işte.
Aynen. Evet. Ama server alınca da bir süre sonra bu oyun sıkıcı gelince oynamayınca pişmanlık hissi gelecek Robux harcadığın için.
Evet işte o da doğru ama bir şey olmaz. En azından bir seferlik şey yaparız.
Aa, Emilia joinlendi bana.
Aa, Emir geldi. Emir ne?
Aa, Emir mi geldi? E yok.
Emir yo, Emir değilmiş.
E ben de Emir gözüktü. Emir de adını Sed 11 koymuş.
Ha. Yo, Sed 20 koymamış mı?
Sed 20 miydi lan o? Yok, Sed 20 Alperen.
Sed 20 koymuş. Ha, Sed 20 Alperen. Evet. Burada Arda LOL diye birisi var. Aa, lan oğlum benim ekran çıldırdı ya. Heh tamam.
He.
Düzelsene oğlum.
Oğlum keşke biz ilk başta video çekerken hep böyle yapsaydık var ya. Aslında bu Discord'dan sesli aramayı biraz geç yaptık ya.
Ne ya?
En başlarda yapacaktık bu sesli aramayı.
Aynen bunu en başta yapacaktık. Oğlum bir de videoda senin sesin gelmiyormuş var ya, ne gıcık olurum lan.
Evet. Benim sesim geliyor mu ki?
Geliyor geliyor, iyi geliyor. Benden iyi geliyor bence sesin.
Tamam. Hı. Ya bu oyunda amaç ne? En çok koşan kazansa hadi neyse diyeceğim. Amaç yok ki.
Harbiden amaç yok bu oyunda. Oğlum şu halıyla da karakter.
Yani hadi en fazla
Allah'ım seni seçilen kişinin ya.
Wish brah ne lan?
Kanka bug var, bak bak en yükseğe çık.
Wish brah ne oğlum?
Ay oğlum Allah'ım ya Rabbim. Sana bir bug göster.
Senin butona basmadaki en sevmediğin oyun ne? Aa, en sevdiğim oyun bu.
Oğlum ben nerede doğdum? Kanka ben vallahi çok garip bir her tamam düzeldi.
Ne? Kanka senin butona basmadaki en sevmediğin oyun hangisi?
Aga bir gıcık olduğum bir oyun var ama ismini bilmiyorum. Ama Run ne işe yarıyor ki?
Benimkisi ne biliyor musun? Bak benimkisi şey elması bul diyor ya.
Hani bir koşma oyunu var ya.
Elması bul diye bir oyun var ya, ben onu hiç sevmiyorum.
He.
Olmayan elması buldurtmaya çalışıyorlar.
Oğlum elmas. Ben bir kere buldum, alamadım elması. Elmas yüksek.
Elmas nasıl gözüküyor lan? Ben hiç elmas bulamadım o oyunda.
Oğlum elmas sarı bir şey kanka. Hadi birinci ol. Seni şey yapmaya çalışıyorum. Hangi renksin?
Tamam. Ben morum. Şu pembeli olan rengim.
Tamam. Ha tamam sana şey yapmayacağım.
Oğlum bu ne lan? Hiç pembe renk kalmamış. Kesin sonuncu olacağım. Ana birinci oldum.
Evet de birinci oldum. Ben sonuncu oldum.
Sonuncu oldum deyip birinci olunca gelemeyen pişmanlık hissi.
Oğlum sonuncu ben oldum. <laughs> Suya git. Oğlum bu oyun ne işe yarıyor? Allah aşkına popomda ateş çıkıyor işte.
Oğlum Samet Karataş diye bir YouTuber var biliyorsun zaten. Bir tane oyun oynuyordu.
<laughs> Popom yanıyor.
Poposu yanıyordu oyunda.
Popom yanıyor.
Böyle eğilerek falan gidiyordu.
Evet. E sen de ne buton üstüne çıkıyorsun lan? Dev bir volkan.
TK çok fazla izlemiyorum.
Oğlum bu nasıl volkan ya? Ha, en sevmediğim oyun bu. Bu nasıl volkan?
Aynen. Bak şimdi havada bile öldürüyor yani beni. Yani bak bir şey diyeyim mi?
Harbiden.
Bu oyunda doğamıyorsun. Spawn olamıyorsun. Doğduğun anda volkanın üstüne düşüyorsun.
He ya.
O çok kötü yani.
Evet işte
Çok fazla sövdüm ben bu oyunda.
ben de. <laughs> Oğlum bekle ben.
Volkanın içine gireceğim ben. Ben manyağım. Volkan.
<laughs>
Gelemeyen pişmanlık. Lan oğlum volkanın üstüne atıyor. Havada uçan halıya binemezken ölüyorsun.
Allah. Oğlum öldü bak. Ha. Ha, bindim bindim.
İnşallah volkan düşmez üzerim.
Oğlum parayı almak isterken ölecektim.
Demez olaydım. Lan oğlum havada ölüyorum ben. Oğlum ben havada ölüyorum lan.
Oğlum benim bacağım çok kötü şu anda, çok kötü kanıyor kanadı. Aa mani mani Allah bir bırakın ya.
Aa, ya abi bir tane bile alamadım.
Ben de.
Ben tam bir tane alacaktım. Yok alamadım yine. 5-6 tane para koyuyorlar ya. Abi bu oyunu da hiç sevmiyorum. Hiç alamıyoruz ya.
Evet. İyi özel serverda gelirse çok iyi.
Şimdi bazı oyunlarda yerin altında başlatıyor. Lavın üstünde başlatıyor nedense.
Aynen.
Beni yerin altında başlattı ama ölmedim Allah'tan. Uçan halı kullandım. Bir şey diyeyim mi?
Kanka ben şarj aletini
Oyunda en iyi harcadığım 6000 para he.
alıp geliyorum.
Harcadığım en iyi para şu.
Aynen.
Uçan halı otomatikmen bırakıyor bazen o gıcık ama neyse.
Evet aşağı indiriyor kendini.
Ben uçan halıya binemiyorum. Yine disconnected verdi.
Kanka ben şu an ölülerin yanına gittik.
Kanka dur sana oynanıyorum. Yine disconnected yedim ya.
Kanka ben en köşede bekliyorum. Sakın beni kurutma makinesiyle itme. Şarj aleti alıp geleceğim.
Oğlum beni de oyundan attı zaten. Sana oynanmaya çalışıyorum.
Tamam ben seni joinletim. Geliyorum ben kanka bekle.
Dur bir dakika. Ben Roblox'tan çıkıp yeniden girdim.
Şarj aleti alıyorum.
Bekle geliyorum.
Tamam ben şarj aletini alıp geliyorum. Öyle lan.
Oynanıyorum. Oyun kendine geldi.
İyi. Benim gelmedi ama.
Üçüncü kere de disconnected vermez herhalde ya.
Vermez umarım. Vermez bence.
Heh. Tamam geldim oyuna.
Hoş geldin.
Abicim ben bir de kurutma makinesi, halı ve görünmezlik iksiri kullanıyorum. Sen bir sürü eşya alabiliyorsun değil mi eline?
Aynen. Aynen. De aga
Ben 3 tane alabiliyorum. Neden lan?
ben kaç tane şey alabiliyorum biliyor musun?
8-9 tane değil mi?
Aynen. Tablette oynuyorum ya.
Oğlum ben 3 tane eşya alabiliyorum lan. Niye böyle?
Harbiden haksızlık var bence.
Abi
Oğlum 9 9500'ün yarısı kaç biliyor musun?
kaç?
4700 4750 gibi bir şey.
Yani bunu niye söyledin şu anda?
VVSD 10 10. Oha lan, okuyamadım. O nasıl ad?
Kanka ben yine aşağıda doğdum ama dibe ulaş. Tam ulaşıyorum. Kanka uçan...
Ben bu oyunda uçan halı kullanmayacağım daha. Oha lan, çok hızlı indim aşağı.
Ah! Ben öldüm ya. <laughs> Aynen çok hızlı şey yapıyor. Ama onu uçan aldı.
Rahmetli uçan halıyla uçmayı severdi.
Rahmetlinin tabiri çok <laughs> Lan kendi gidiyor lan, ne oluyor?
Kule burada, ben kuleyi görebiliyorum.
Aga ne oluyor lan?
Bir de şey oluyor ya. Herkes de uçan halı olunca uçan halının bir anlamı kalmıyor ya nedense.
Evet. Evet ya. Üç kişi de falan olunca. Hadi iki kişi tamam da. Üç kişi olmuyor.
Evet işte 3 kişinin uçan halısı var.
Kanka sana bug göstereyim mi?
Sen, ben, bir de şu Nisa denilen şey.
Sana bir bug göstereyim mi?
Aa dur Nisa. Aa dur. Ömer, Nisa oyundan çıkacakmış.
Çok iyi olacakmış.
Evet, Brookhaven'a girelim diyor. Onlar gitsin.
Kanka kedi yazayım mı? Gidin lan, sizde de uçan halı var. Paraları bırakmıyorsunuz lan zaten, değil mi? Şaka yapıyorum.
Bilmiyorum. Boş ver kanka, yine kavga çıkar bu sefer. 31 saat ban yemeyelim.
Kanka yanına geldim bak.
Boş ver.
Normalde öldüm.
Hı,
Bak.
tamam. O nasıl oluyor lan?
Oğlum çok yüksek göz. Şimdi sana bir bug göstereceğim. Ama oyun izin verirse. Lan.
Yani butonun olduğu yerde mi oluyor?
Aha. Aynen. Oğlum oyun ne oluyor oğlum? Benim oyun çok kasıyor şu anda.
Tamam.
Ama bırakayım 8.
Video kaç dakika oldu bu arada?
Ne? Video mu?
Video kaç dakika? Aha.
14 dakika oldu kanka.
E tamam, daha azmış ya.
Aynen az az. Oğlum ben 30 dakika video çekiyorum. Allah aşkına oyun kasmaktan yani istediğim şeyi al.
Oğlum sen de bir saatlik Doors videomuz var. Bu hiçbir şey lan.
Aynen öyle. Senin canlı yayının var bir sürü.
Bir saatlik Doors videosu bir yerde kesiliyordu ya.
Evet.
Sen Berat GL izliyor musun?
Evet. Tabii izliyorum.
Adam 3 ay sonra video atıyor ya.
3 ay birisi yazmış ki abi günde iki video atar mısın? 3 ayda bir video atan adama mı diyorsun yazmış sonra.
Aynen, soru cevap videosu. Gay misin diye soruyorlardı.
<laughs> Aynen gay misin? Ne alakaysa. Allah'ım son bir şey kalmış.
Ne bak senin dediğin? Oyun kalmıyor ki oğlum.
Aa en gıcık oyun.
Ya bak bir şey demiyorum. Yemin ederim şu oyunu günahım kadar sevmiyorum bak şu elmas bulma oyununu.
Ben, valla elmas bulun ki.
Ya abicim olmayan elması bulmamızı istiyorlar. Yok ki oğlum elmas. Olmayan elması nasıl bulayım ben?
Yok. Harbiden olmayan elması ben nereden bulacağım?
Bir de oğlum hani ışık veriyor ya, böyle ışık oluyor bazı yerlerde.
He. Bir de elmas para gibi bir şey mi?
Ya orada da bir şey ne bileyim oğlum, ben de hiç kazmadım ki, sadece gördüm. Sonra ama alamadım çünkü iki blok yükseğimdeydim. E nasıl buldun olmayan elması, nereden buldun kanka?
Oğlum oyun yapımcısı mı verdi sana?
<laughs>
Besmele mi çektin elmas bulmak için?
Tabii de oğlum elması ben ama
Adam besmeleyle elmas buluyor ya.
hey ya.
Gıcıklık time.
Aynen öyle.
Vakumla, vakumla.
<laughs> Düş lan. Ha, şu H D H D C D.
Bir dakika şu kızı da düşürelim.
Lan bu nasıl isim?
Tek falan yok.
F U D C U
Dur bir dakika lan, kız ölecek galiba.
Öl. Ölür umarım. Ölülerin yanına gideyim mi? Ne?
Ha, nasıl gidiliyor ki?
Oğlum haritadan yükseğe gidiyorsun. Bayağı sonra ölülerin olduğu yere doğru gidiyorsun. Ama bu haritada olmuyor. Bu haritada yükseğe çıkılmıyor çünkü.
Tamam. Türk var mı yazmış? Ben yok yazacağım.
Yok.
Almanız.
Yok aga yok.
Almanız.
Almanız.
Yok abicim, biz 2 saattir Almanca konuşmuyor muyuz ya? Değil mi?
Yok değil.
Değil mi kanka? Herkes İngilizce konuşuyor değil mi? Nisa falan İngilizce konuşmuş.
Yani oğlum.
Hehe yok yazmış o da.
Yani sen varsın. Allah'ım ya Rabbim ya. O iyi kız geldi.
Efendim.
Benim koşuya baksana. Bu nasıl koştu lan? Oğlum benim animasyonum da bir garip.
He. Yarı zıplama yarı koşu ya.
Ee, seri bak. Oğlum benim animasyonum çok garip değil mi?
Koşsana.
Böyle. Nı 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 nı.
Öyle çarpılmış gibi koştu. Çakma Çaki.
Oğlum burada şey diyor ki. O
Bebeğe at koydum, çakma Çaki.
<laughs> Kalk hadi benim.
Çakma Çaki diyeceğim ona.
Bebek benim. Buraya gelini işi uçurak mı?
Ay. He?
Buraya gelini uçurak. Kanka şunu çabuk sen al. Oğlum benim oyun mu kasıyor? Yo. Oğlum biz ölmüyormuşuz kanka kırmızı ışıkta. Oğlum buraya gelini itek mi?
Geldim kanka, bizim evdeki köpek avlıyor.
Tamam.
Kanka 2 dakika mikrofonu kapatmam lazım. Geri geleceğim, bekle.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Samet 2 dakika mikrofon kapattı. Açacak geri. Dur Samet'in yanına gideyim. Samet, videodan bakarsın kanka. Bayağı yüksek çıkıyorsun. Çıkıyorsun ya. Sonra ölülerin olduğu yere geliyor. Allah. Kanka. Bekleyin.
Kapattım. Bir dakika.
Lan ne oluyor? Ye. Ye. Gıcıklık ye. Oğlum.
Oğlum benim hala mı sesim geliyor lan?
Geliyor.
Oğlum 2 dakikalığına kapatmam gerekiyor. Bir 10 dakika sonra gelsem olur mu?
Olur.
Tamam.
Du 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 du. Du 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 du. Ha, kapat. Abuzer. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak.
Aman aman, ben seni duymuyorum kesinlikle.
<laughs> Lan oğlum ya. Tamam neyse.
Bir dakika, sesim geliyor mu?
Şu an gelmiyor. Şu an gelmiyor kanka ama üstüne kırmızı mikrofon işareti var. Çarpı var onun üstünde. Yani gelmiyor. O gidince de geliyor. Allah'ım bu nasıl anlatım? Aga ne oluyor oğlum ya?
Şu anda sen butona basmadı mısın?
Yo, çıktım. Bir daha giriyorum.
Ha, tamam. Videoyu bitirdin mi? Devam mı ediyor?
Oğlum seninle ikimiz bitirek sonra oyun oynarız.
Tamam. Ama benim 10-15 dakikaya gelmem gerekiyor da bu da kapanmıyor arkadaş, anlamadım. Bir dakika.
Kanka demin kapanmıştı aslında.
Demek kapanmış mıydı?
Evet. Oğlum benim anam diye arkadaşım var lan.
Tamam. Kapat.
Tabii.
Efendim?
Benim anam diye arkadaşım var oyunda.
Tamam.
İnceleyelim.
Biz niye baksak? Bir tekne inşaat. Yok. Abi neye girsem? Brookhaven'a girmem. Uhu. Ne oluyor lan? <clears throat> Neye girsem? Şey girek. Evet, şu an dünyanın en gıcık ama en gıcık oyuna giriyorum. Bunu bitireceğimi düşünmüyorum. Evet, gerçekten arkadaşlar. Acayip bir gıcık bir oyun bu. Ya bu Samet de olacak. Samet. Samet nerede burada lan? Tamam kurmuyorum.
Şimdi
Geliyor geliyor sesin.
Tamam. Son kez bir oyuna girelim. Şu anda sen videoyu bitirmedin değil mi?
Yok.
Tamam. Brookhaven'a girip orada videoyu bitirelim mi?
Tamam.
Tamam. Sen bana join ol.
Tamam. Sonra kapatacağım mı konuşmayı?
Sonra kapatacağım. Bir yarım saat, bir saat sonra ben seni tekrardan ararım, oynarız yani.
Tamam böyle oynayak bir daha ya.
Bir dakika, ben seni arayınca bildirim gibi bir şey mi geliyor?
Vallahi bilmiyorum. Ama deneriz onu.
Mesela çok da önemli değil.
Aynen. Evet ben sana join alayım.
Tamam. Ben şu anda girdim oyuna.
Tamam. Ben de şu Roblox'u yeneyim bir.
Çok da büyük bir güncelleme getirmemişler ya.
İyi ya. Oğlum zaten
Sadece
kilitli arabalara bir şey gelmiş.
kanka artık yeni gelen araba için 799 Robux istiyor lan.
Oğlum 800 Robux say işte onu. Allah ben ona onu verir miyim ya? O kadar enayi miyiz?
Yani onunla gider 275 Robux'a premium alıp geri kalanını da şey yaparsın. Avatar yaparsın, geri kalanını da videoda birilerine bağışlarsın. Çekiliş falan yaparsın yani.
Aynen benim oyunda girerse çok iyi olur.
Avatarı 500 Robux'luk yap. 200, gerçi 25 Robux çekiliş mi olur lan?
<laughs> En azından küçük bir güzel çekiliş olur. Aga benim server sana gelmiyor. Bir daha deniyorum.
Full mü diyor? Full yazıyor değil mi?
Yok gri ekran veriyor kanka.
Gri ekran veriyor.
E, gri.
Hmm.
Ay, bu ne?
İstiyorsan sen gir, ben sana joinlerim.
Tamam.
Sen gir, ben sana joinlerim istiyorsan.
Tamam olur. Öyle dedim.
Tamam, sen Brookhaven'a gir.
Allah'ım Roblox. Allah aşkına kanka, Roblox da zaten niye yazılarımızı sansürlüyorsa o da bir gıcık yani.
Olsun, gerek kalmadı artık ona.
Evet, artık ona gerek kalmadı.
Ama şey şimdi o Kaya, o sed yazan kişi Kayra mı? O mavi kıyafetli.
Allah, bir tane daha, evet, bir tane daha Kayra var. Tamam, ben girdim.
Kayra değil mi o? Hı. İşte ama Kayra ile Emir'in yazdıkları şeyleri de görmesi zor şimdi. O da var.
Evet, o da doğru.
Tamam, ben sana join oldum.
Tamam.
Sen gel yanıma.
Geldim. Kanka araba çıkartak.
Heh.
O avatar iyi yapmışsın ha oyunda. Gel araba çıkartak.
Abi kas 230 Robux ne lan?
Oğlum bende var kas.
Gider bir 45 Robux biriktirir. Evet biliyorum. SK'nın kostümünü yapmışsın. Tamam, videoyu bitirelim o zaman.
Tamam.
Bitti mi yoksa hemen?
Bekle. Şu, sen sür. Sen sür. Allah aşkına oyun kafayı yeme ya.
Tamam. Sen yeni güncelleme videosu yapmadın değil mi? İstiyorsan yeni güncelleme videosu da yapabilirsin.
Yaparız ya.
Aynen. Bir saat falan sonra da roleplay yaparım.
Kanka yine en sevdiğim müziği açacağım.
Aç bakayım.
Açtım. Hadi sür.
He tamam, ben mi süreyim?
Evet.
Nereye süreyim, öylesine mi?
Ne öylesine sür kardeşim.
Bir dakika. Heh tamam.
Kız. Allah aşkına ne oluyor? Arkada para saçıyor.
Nedense oyundaki koşma tuşu kaykaydan scooter'dan daha hızlı ya.
Evet. Evet arkadaşlar kanka bitiriyorum videoyu.
Tamam bitir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun bu kadardı. Umarım izlediniz. Umarım izlediniz. Evet arkadaşlar, şoförümüz de çok iyi bir şofördür.
Evet arkadaşlar, kesinlikle bir arabaya çarpmam.
<laughs>
Arabaya çarptım ya lan.
Lan gidişte de çarptım.
Lan.
<laughs> Yine çarptım.
Tamam tamam, şakayı bırakalım. Ciddiyim bu sefer, ciddiyim.
Tamam.
Bitti mi video?
Tamam o zaman bay bay.